Yeni yılın ilk masalı küçük dostlarım için gelsin. Onlar kim mi? Melike, Çınar Giray, Mina, Neva, Kayra, Alya Duru. Bu masalı sizin için anlatacağım. Ama siz de bana bir söz vereceksiniz. Masal bittikten sonra anlattığım masalın resmini yapmanızı istiyorum. Sonra lütfen onları bana gönderin, olur mu? Görmek istiyorum. Şimdiden hepinizi kucak dolusu öpüyorum. Evet, evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, çok ama çok uzak ormanların birinde bir anne keçi, bir de 7 yavrusu yaşarmış. Anneler ve yavrular mutlulukla her gün koşar, oynar, şarkılar söyler, eğlenirlermiş. Bir gün anneleri çocuklarını yanına çağırmış. Demiş ki, evlatlarım, yakında yiyeceğimiz tükendi. Benim biraz daha uzağa gidip size bol bol yiyecek getirmem lazım. Ama duydum ki ormana bir kurt gelmiş ve sizi evde yalnız başınıza bırakmaktan çok çekiniyorum. Size güvenebilir miyim? Yani ben sizin için yiyecek aramaya gittiğimde siz evde tek başınıza kalabilir misiniz? 7 yavru birden evet, evet kalabiliriz anne, bize güvenebilirsin demişler. Annesi demiş ki ama biliyor musunuz kurdun türlü hileleri vardır. Sizi kandırmak için elinden geleni yapar. Bunlara karşı koyabilecek kadar akıllı mısınız? Evet, evet akıllıyız biz demişler. Peki yavrularım, size güveniyorum demiş anne keçi. Ve 7 yavrusunu tek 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 öpüp onları evde bırakıp kendisi ormanın derinliklerinde kaybolmuş. 7 yavru neşeyle şarkılar söyleyip kulübelerin içerisinde koşturmaya, eğlenmeye, oynamaya başlamışlar. Derken kurt anne keçinin uzaklaştığını görüp yavru keçileri kolay bir lokma olarak görmeye başlamış. Gidip de şunlarla karnımı doyurayım ben demiş. Ve kulübenin kapısına gelmiş. Kapıyı çalmış. Tak tak tak. 7 yavru birden kulaklarını dikip sesi dinlemişler. Demişler. Annemiz bu kadar erken dönmüş olabilir mi? Hayır demiş bir tanesi. Bu kadar erken dönmesi mümkün değil. Kim olabilir ki?
Seslenmiş içlerinden biri. Kimsiniz? Neden geldiniz? Ben annenizim yavrum demiş. Sizin için geldim, size yiyecek getirdim. Hayır demiş öteki. Senin sesin çok kalın. Benim annemin sesi bir su şırıltısı gibi. Çok güzel. Sen annemiz olamazsın. Sen kötü kalpli kurt olmalısın. Kurt yavruların zannettiği kadar kolay lokma olmayacağını anlamış. Hemen yuvasına dönmüş. Gitmiş, sesini inceltmek için uğraşmış, uğraşmış, uğraşmış. Nasıl sesini inceltir? Denemeler yapmış, tekrar gelmiş. Ben geldim yavrularım, kapıyı açar mısınız? Demiş. Tam inanacaklarmış ki bir tanesi kapının deliğinden kurdun kapkara ayaklarını görmüş. Ama demiş, bizim annemizin ayakları kar gibi bembeyaz, seninse ayakların kömür gibi kapkara. Sen annemiz değilsin, kötü kalpli kurt olmalısın. Kurt ne yapacağını şaşırmış. Hemen en yakındaki değirmene koşmuş. Değirmenden bir çuval un alıp ayaklarına boşaltmış. Artık ayakları bembeyazmış. Tekrar sesini incelterek ayaklarını da öne doğru uzatarak kapıyı çalmış ve seslenmiş. Yavrularım, ben geldim, anneniz, size yiyecek getirdim. Sesi ince, kapının deliğinden bakmışlar, ayakları da bembeyaz. Ah, yaşasın, annemiz geldi demişler. Kapıyı sevinçle açmışlar. Açmalarıyla beraber koca kurdu karşılarında görmeleri bir olmuş. Ne yapacaklarını şaşırmışlar. Korkuyla biri dolaba, biri masanın altına, biri bir köşeye, biri duvar saatinin içine, her biri bir yere saklanmaya başlamış. Kurt onlara doğru yaklaşıyormuş. Anne keçi de o sırada yiyecek bulmuş, tam kulübeye giriyormuş. Kurdun içeri girdiğini görünce o upuzun sivri boynuzlarını iyice bir parlatmış. Tam kurda saldırıyormuş ki kurt anne keçiyi görmüş. Aman Allah'ım, ben bu anne keçiyle hayatta baş edemem. Hemen buradan kaçmalıyım demiş. Ve son hızla ormanın derinliklerine dalmış. Böylelikle anne keçi 7 küçük yavrusunu kurtarmış. Evet, sevgili dostlarım, iyilik kadar ne yazık ki kötülük de var bu dünyada. O yüzden kötülüklere karşı, kötülere karşı anne babanızın sözünden lütfen çıkmayın, olur mu? Tanımadıklarınızla asla konuşmayın. İzin verilmeyen yerlere asla gitmeyin. Çünkü kötüler ve kötülükler bazen şekil değiştirip sizi kandırmaya çalışabilir. Ama siz akıllı olun ve hep hep iyilikten yana olun. Hoşça kalın.